Selamünaleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi civcivlerim çıktı. 36 yumurta koyduydum. Hemen hemen hepsi çıktı. Burada bir 5 tane yumurtamda sıkıntı var, çıkmadı. Hiç kontrol etmediydim. Bunlar boş. 2 yumurtadan şüpheliyim. Bunları da daha makinede tutuyorum. Çok güzel bir çıkım. %95 diyeceğim. Şunların güzelliğine bak. Şu ikisi bu gece çıkmış. Uyuyorlar daha. Hepsi kara. Arap. Makine bu kere rekor kırdı. Uykusuz kalmanın şeyleri bunlar. Hep elle çevirerek. Önceki şeyimde videoda attıydım. Hep elle çevirdim bunları. Şekerli su verdim bunlara. Şimdi suyunu değiştirdim, yeni temiz su koyuyorum. Hepsi canlı, çok güzel. Hepsi köy tavuğu. Renkli renkli bekliyordum ama hepsi siyah oldu. Videom bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Beğenirseniz seviniriz. Yeni videolarla size döneceğim gene.